Size şunu söyleyeyim. Resulullah Aleyhisselam'a peygamberlik verildiğinde ilk zamanlarda, ilk başlangıçta ilgili ayet nazil oluncaya kadar Efendimiz Aleyhisselam ashabıyla birlikte namaz kılarken nereye dönüyordu? Biz şimdi namaz kılarken nereye dönüyoruz? Kabe-i Muazzama'ya dönüyoruz. Resulullah Aleyhisselam ilk başta ashabıyla birlikte namaz kılarken nereye dönüyordu? Mescid-i Aksa'ya dönüyordu. Ne zaman ki Resulullah, benim <clears throat> kusuruma bakmayın, rahatsız olduğumdan dolayı konuşmakta çok zorlanıyorum. Bana çok ağır geliyor konuşmak. Ben ağırlanınca sizin de ağırlandığınızı falan zannediyorum da onun için bir an önce bitirmek istiyorum ama söylenecek de çok şey var. Nasıl olacak bilmiyorum, artık idare edin beni. <coughs> Şimdi Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz ashabıyla birlikte Mescid-i Aksa'ya doğru namaz kıldığından dolayı Yahudiler Efendimiz Aleyhisselam'ın hakkında dedikodu yapıyorlardı. Diyorlardı ki bu madem ki yeni bir din getirmiş, bizim dinimizin de batıl olduğunu söylüyor, o zaman niye bizim kıblemize dönerek namaz kılıyor? Mescid-i Aksa bizim kıblemiz. Efendimiz Aleyhisselam da bu durumdan çok rahatsız oluyordu. Bu durumdan duymuş olduğu rahatsızlıktan dolayı namazın içinde de dışında da sürekli başını göğe kaldırıyordu, semaya bakıyordu. Yani o da istemiyor Mescid-i Aksa'ya dönmeyi namaz kılarken. Yahudiler de sıkıştırıyorlar, bu yeni din getirmişse niye bizim kıblemize dönüyor diye. O da sürekli başını kaldırıp semaya bakıyor, göğe bakıyor. Yani Allah'tan bu konuyla alakalı bir çözüm bekliyor. Yıllarca, yani uzunca bir süre Mekke-i Mükerreme'de Resulullah Aleyhisselam ashabıyla birlikte Kudüs'e, Mescid-i Aksa'ya dönerek namaz kıldılar. Sonra Resulullah Aleyhisselam bugün Kıbleteyn Mescidi denilen mescitte öğlen ya da ikindi namazı, bir gündüz namazı kıldırırken, öğlen namazı, öğlen namazını kıldırırken Kıbleteyn Mescidinde öğlen namazını Resulullah Aleyhisselam kıldırırken Allahu Teala Hazretleri şu mihrapta yazan ayeti indirdi. Bakın bizim mihrabımızda da yazar, her mihrapta da yazar bu ayet. Bak ne yazıyor mihrapta? Fevelli vechike şedral mescidil haram. Yazar burada, bakın görüyorsunuz.
Mevla Teala bu ayeti indirdi. Kad nera kad nera tekallube vechike fis sema. Kad nera tekallube vechike fis sema. Ya Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem, uzun zamandır biz görüyoruz sen yüzünü semaya çevirip semaya, göğe bakıyorsun. Kad nera tekallube vechike fis sema. Felenüvelliyenneke kıbleten terdaha. Yakında senin kıbleni çevireceğiz, değiştireceğiz, merak etme. Yani Resulullah Aleyhisselam Allahu Teala'dan istemeye utanıyor, haya ediyor. Yani Ya Rabbi şu bizim kıblemizi çevir de şu Yahudilerin dedikodusundan kurtulalım diye kalbinden geçiriyor. Yüzünü semaya dönüyor, sürekli göğe bakıyor ama Allah'tan da bunu istemeye utanıyor, haya ediyor. Açıkça diyemiyor Ya Rabbi bizim kıblemizi çevir diye. Mevla da bunu görüyor, biliyor, diyor ki kad nera tekallube vechike fis sema. Uzun zamandır bakıyorum ya Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem, yüzünü semaya çeviriyorsun, sürekli semaya bakıyorsun, gökyüzüne bakıyorsun. Anlıyorum ki istiyorsun kıbleni çevireyim. فَلَنُوَلِّيَنَّكَ قِبْلَةً تَرْضَاهَا. Yakında senin kıbleni değiştireceğim, çevireceğim. فَوَلِّ وَجْهِكَ شَدْرَ الْمَسْجِدِ الْحَرَامِ فَاَيْنَمَا تَوَلُّوا وُجُوهَهُمْ شَدْرَ. Fevelli vechike şedral mescid-i haram. Artık bundan sonra yüzünü Mescid-i Haram'a dön. Namaz kılarken bundan sonra yüzünü artık Mescid-i Haram'a dön diye ayet-i kerime nazil oldu. Bu ayet-i kerime Kıbleteyn Mescidinde Resulullah Aleyhisselam öğlen namazını kıldırırken namazın içinde geldi. Şu mihrapta gördüğünüz ayet Resulullah Aleyhisselam'a namazın içinde geldi. Bu ayet gelirken Resulullah Aleyhisselam öğlen namazının iki rekatını kıldırmıştı. Ayet inince geri kalan iki rekatını namazın içinde Kabe'ye dönerek kıldırdı. Onun için o mescide Kıbleteyn Mescidi, yani iki kıbleli mescit denilir. Kıbleteyn iki kıble demektir. Efendimiz öğlen namazına Mescid-i Aksa'ya dönerek başladı. İki rekatını Mescid-i Aksa'ya doğru kıldırdı. Namazın içinde bu ayet inince namazın içinde Mescid-i Aksa'dan döndü, yüzünü Mescid-i Haram'a çevirdi. Geri kalan iki rekatını da Mescid-i Haram'a doğru kıldı. Böylece namaz iki kıbleli mescit, daha sonra iki kıbleli mescit adını alan Kıbleteyn Mescidinde bu namaz böyle kılındı. Şimdi bizi ilgilendiren, yani her tarafı bizi ilgilendiriyor da daha ziyade bizi ilgilendiren tarafı nedir meselenin burada biliyor musunuz?
Resulullah Aleyhisselam'a namaz kılarken yüzünü Mescid-i Haram'a dön, Kabe'ye dön diye emir gelinceye kadar namaz kılarken şuraya dön diye bir emir gelmemişti. Peki Resulullah Aleyhisselam neye göre namazı Mescid-i Aksa'ya dönüp kılıyordu ya da kıldırıyordu? Kendi inisiyatifini kullanıyordu. Allahu Teala Hazretleri Kur'an-ı Kerim'de Efendimiz Aleyhisselam'a yüzünü Mescid-i Aksa'dan çevir, artık Mescid-i Haram'a dön diye emredinceye kadar ondan öncesi için, yani şu kıble ayetinden önce Allahu Teala Efendimiz Aleyhisselam'a herhangi bir ayetle, herhangi bir vahiyle namaz kılarken Mescid-i Aksa'ya dön diye emretmemişti. Namaz kılın diye emretmişti. Namazı kılarken Mescid-i Aksa'ya dönün diye emretmemişti. Bu dinin imandan sonra en önemli meselesi nedir? Namazdır. İmandan sonra bu dinin en önemli meselesi olan namaz meselesinde bile Allahu Teala Hazretleri hiçbir fikir, görüş beyan etmediği halde, bir vahiy indirmediği halde, bir ayetle emretmediği halde Efendimiz Aleyhisselam neye dayanarak Mescid-i Aksa'yı kıble edinmişti? Kendi inisiyatifini kullanıyordu. Nasıl kullanıyordu? Çünkü Allahu Teala ona zaten din hususunda sen bir şeye haram diyebilirsin, bir şeye helal diyebilirsin. Benden vahiy almadan da, benden ayet gelmeden de, ben sana bir şeyi emretmeden de sen kendi inisiyatifinle dini hususlarda bir icraatta bulunabilirsin. Bir şeye haram diyebilirsin, bir şeye helal diyebilirsin. Mesela dinin en önemli konusu olan namaz kılarken <clears throat> yüzünüzü nereye döneceğinizi sen kendi inisiyatifinle belirleyebilirsin diye Allahu Teala Resulullah Aleyhisselam'a yetki vermişti. Onun için Resulullah Aleyhisselam'ın bu söylemiş olduğum bütün delillere dayanarak, yani وَلَا يُحَرِّمُونَ مَا حَرَّمَ اللّٰهُ وَرَسُولُهُ, Allah'ın ve Resulünün haram kıldığı ayetine dayanarak, Resulullah'ın birçok hadis-i şeriflerde Allah bunu size haram kıldı değil, ben bunu size haram kıldım demesine, bu delile dayanarak Resulullah Aleyhisselam'ın kendisine namazda yüzünü Kabe'ye dön emri gelinceye kadar Allah'ın emriyle değil kendi inisiyatifiyle yüzünü Mescid-i Aksa'ya dönmesine dayanarak ehli sünnet vel cemaat olarak diyoruz ki Resulullah'ın dinde bir şeyi haram kılma yetkisi vardır. Resulullah'ın dinde inisiyatif kullanma hakkı vardır. Resulullah'ın dinde kendisine bir ayet inmese de, bir vahiy gelmese de bir hüküm ortaya koyma yetkisi vardır.